Herkese merhaba, Anne Bebek Serüveni kanalıma hoş geldiniz. Bu tarifte bebeklerimize ıspanak püresi yapıyoruz. Beyza Hanım orada. <laughs> Ne oldu anneciğim? Ne oldu? Bana izin vermiyorsun ama. Öyle cici kız numaralarını yemezler. Oradan oynama kameralara. Hayır. Demin çığlık atıyordun, bağırıyordun. Ne oldu şimdi? He? Ne oldu? Bay bay. Evet, tarifimize gelecek olursak ıspanağı 6. ayda bebeklerimize vermeye başlayabiliriz aslında. Ama bebeğiniz çok gazlıysa, alerjisi varsa vesaire vesaire 8. ayda beklenebilir. O yüzden istiyorsanız doktorunuza danışın, istiyorsanız bebeğinizi siz tanıyorsunuz. Gazlı bebek mi, nasıl bir bebek? Ona göre ıspanak vermeye başlayabilirsiniz. Öncelikle ıspanak püresiyle başlamak gerekiyor ki zaten 6. ayda bebekler çok fazla böyle katı şeyler, pütürlü yemediği için püre olarak vermek daha mantıklı. Bugün de biz püre yapacağız minik bebeklerimiz için. Ne oldu? Ne oldu? Ispanak püresi için kullanacağımız malzemeler tabii ki başrolümüz ıspanak. Böyle küçük yapraklarını seçtim ben ıspanağın. Böyle minik minik olanlarını. Onlar daha taze, daha güzel oluyorlar. Bebekler için onları kullanabilirsiniz. Böyle saydım, 16 tane kullanmışım küçük olduğu için. Artık büyüklüğüne göre siz ayarlayabilirsiniz. 10-20 arası kullanabilirsiniz. Miktarı size kalmış. Çeyrek patatesim var ve çeyrek havuçum var. Onları da küçük küçük doğradım. O zaman şimdi hemen yapımına geçelim. Şimdi burada suyumu kaynatmıştım ben öncesinden. Buharda pişirerek yapacağız. Püre yapacağımız için buharda pişireceğiz. Sebzenin vitamini içinde kalması açısından suda pişirirsek eğer sebze vitaminini suya bırakacak. O yüzden buharda pişirerek yapacağız. Buharda pişirme aparatımı yerleştirdim tencereye, altına suyu koydum. İçme suyu koyacağız. Üzerine önce havuçlarımı, daha sonra patatesleri ekliyorum. Ispanakları daha sonra ekleyeceğiz. Çünkü ıspanak erken piştiği için önce havuçların ve patatesin pişmesi gerekiyor. Şimdi bunları içerisine koyduktan sonra kapağını kapatacağız ve yumuşayana kadar burada pişireceğiz. Suya dikkat edelim. Su biterse ekleme yapabiliriz. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet, şimdi bakıyorum havuçlarım pişmiş mi, patatesler. Tam pişmemiş ama böyle yumuşamış, çatalla ayrılıyorlar. Şöyle. Şimdi ıspanakları da ekleyeceğim. Biraz da ıspanakla beraber pişecekler. Patatesler yumuşamış. Havuçların biraz daha pişmesi lazım. Ama onlar da yumuşamışlar. Şimdi bu esnada ıspanakları ekliyorum. Şöyle üzerine.
Tekrar kapağını kapatıyorum. Biraz su ekledim az önce. Suyu bitmişse su ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bir 5 dakika daha pişsin. Daha sonra püre yapacağız. Evet, artık bütün sebzelerim pişti. Şöyle önce ıspanakları üstünden alıyorum. Şöyle bir tabağa kaşık yardımıyla sebzelerimi alıyorum. Şöyle sebzeleri bir tabağın içerisine aldım ve çatalla ezeceğim. Püre haline getireceğim. İsterseniz burada blender kullanabilirsiniz. Tabii ki blenderla da yapabilirsiniz ama eğer ki çatalla ezerseniz bebeğiniz ileride pütürlü gıdalara daha rahat bir şekilde alışır. Sürekli blenderla yemek yaparsanız bebeğinize de bu sefer pütürlüye alışması zor olur. Sürekli böyle sıvı şeyler tüketmek ister. Çorba tarzı yemek ister. O yüzden böyle yapıyorum ki hafif pütürlü bırakıyorum. Çok fazla ezmiyorum. Birazdan suyunu da ekleyeceğiz. Bu şekilde bebeğin pütürlüğü daha rahat bir şekilde pütürlüğe ileride geçmiş oluyor. 6. aydan itibaren Beyza'ya hiç blender kullanmadım diyebilirim. Ya işte eline verdim ya da ben bu şekilde ezdim. Şöyle gayet zaten sebzeler yumuşak olduğu için böyle ezdiğiniz zaman güzel bir şekilde yumuşuyor. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde ezildi. Hafif de pütürlü kaldı. Şimdi buharda pişirirken tencereye koyduğumuz su vardı. Tenceredeki suyu, şu suyu kullanacağız. Buharda pişirirken alta koyduğumuz suyu başka su eklemiyoruz. Şöyle direkt üstüne döküyorum. Şöyle biraz karıştırayım. Evet, suyunu da ekledik. Güzelce karıştırdık. Bu esnada dilerseniz anne sütü ekleyebilirsiniz içerisine. 6. ayda, 7. ayda yapıyorsanız eğer anne sütüyle besleyiciliğini arttırabilirsiniz. Veya zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Ben şimdi biraz da zeytinyağı ekleyeceğim. Şöyle birkaç damla zeytinyağını damlattım.
Gene karıştırıyorum. Zeytinyağı ek gıdaya geçişte bebeklerinizin yemeklerine katmalısınız ki ek gıdaya geçen bebekler çok kolay kabız olabiliyorlar. Zeytinyağı da kabızlığı engelliyor biraz da olsa. O yüzden yemeklere zeytinyağı koyabilirsiniz. Evet, ıspanak püremiz hazır. İsterseniz sadece ıspanakla yapabilirsiniz. İçerisine sebze katmayabilirsiniz. Eğer ıspanağı ilk defa veriyorsanız sade bir şekilde de buharda pişirip 5 dakika içerisinde pişirip hemen böyle çatalla ezip o şekilde bebeğinize yedirebilirsiniz. Dilerseniz de içerisine böyle sebze katabilirsiniz. Evet, ıspanak püremiz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki kanalımda birçok ek gıda tarifleri bulunmakta. Bunlara da bakmak için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Ve abone olursanız da çok mutlu olurum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.